Hello! Gen Z'nin beşinci sezon altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Gen Z'nin geleneksel olimpiyatlarıyla karşınızdayım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkamda bir Survivor parkuru var. Fakat yarışacakları tek yarışma bu değil, çünkü birbirinden farklı bir sürü etap olacak. Ve yarışmanın sonucunda kazanan takım Gen Z takım kupasını almaya hak kazanacak. Eğer bu videoya şu anda yirmi dört saat içerisinde en az yüz bin beğeni gelirse benden çok uzun zamandır istediğiniz okulun gizemi artık başlayacak. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü bu kupa birazcık lanetli olabilir ve ikinci sezona bağlanabilir. O yüzden şimdiden böyle küçük bir spoiler vermek istiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Tabii ki beğeni butonuna şu anda abone oluyorsunuz. O zaman lafı hiç uzatmadan Gen Z ekibinin yarışmasına geçiyoruz. Hazır mısınız? Kanala abone oldun mu? Olmuşsundur bence. Hemen geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Saat kaç oldu ya?
Dokuz buçuğa geliyor.
Fitnat Hoca nerede kaldı ki? Umarım gelmez.
Merhaba sevgili Gen Z Koleji öğrencileri. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Sizlere geleneksel Gen Z Koleji turnuvamızın yaklaşık yarım saat içerisinde başlayacağını bildirmek için geldim. Turnuva mı? Oha oha, böyle bir şey mi vardı? beş yılda bir yapılan bu turnuva çok şanslısınız ki siz mezun olmadan size de denk geldi.
Fitnat Hoca bu yüzden gelmedi sanırım.
Turnuvanın resmi kurallarına göre seçilen her sınıftan üçer kişi yarışmaya hak kazanacak. Toplamda dört etaptan oluşan bu turnuvayı kazanan sınıf başarı sınıfı unvanını kazanacak.
Başarı sınıfı mı?
Ayrıca daha da önemlisi yarışmaya kazanan sınıftaki her bir öğrenciye sözlü notundan artı on puan eklenecek. En en önemlisi kazanan takım yirmi dört ayar som altın Gen Z takım kupasını almaya hak kazanacak. Takım kupası demişken umarım bu sene içindeki lanet ortaya çıkmaz.
on puan mı?
Takım kupası mı?
yirmi dört ayar mı?
Aynen öyle. Şimdi aranızdan yarışacak olan üç yarışmacı ayağa kalksın. Anlaşıldı. Siz en iyisi kendi aranızda şu anda yarışacak olan üç kişiyi belirleyin ve o üç kişi on beş dakika içerisinde resim atölyesinde olsun. Eee kim yarışacak?
Tabii ki ben. E tamam ben de. Yani ben de.
Ben olmazsam net kaybedersiniz.
Egoist olma. Bu grubun beyni benim. Lider de benim.
Hayır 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 hayır. Lafını geri al çünkü esas lider benim ve bunu herkes biliyor. Bayılarak en zor anlarda tüm problemleri anında çözen kişi de benim.
Tamam yeter. Bu işi ancak taş kağıt makas çözer. Hazırsanız üçte bitiyor. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hello.
Birinci etap, resim yarışması. Harika bir takım olacağız.
Ne demezsin. Kızlarla olmayı tercih ederdim.
Kas gücüne de ihtiyacımız olur belki.
Tatlım, size hiçbir konuda ihtiyacım olma... Fabrikovalar mı?
Aa, daha da kötüsü Canavar Efekan ve arkadaşları.
En sıkıntılısı da F şubesi. Samet, oğlum sen bizim sınıfa geçmedin mi? Ne ayak? Eski sınıfıma yardıma geldim. Gönlüm hala burada. Vay hain vay. Tamam tamam halledeceğiz.
Otur yerine sadece Diva'yı izle.
Herkes toplandığına göre yerinize geçin ve ilk etabı başlatıyorum. Aranızdan bir kişiyi seçip o kişinin portresini çizeceksiniz. Ve bu yarışmanın kazananı bu sayede tam beş puan kazanacak. Hazırsanız üç, iki, bir başlayın.
Beni çizeceğinizi söylememe gerek bile yok aslında ama yine de söyleyeyim. Nasıl poz vereyim?
İyi de biz mi çizeceğiz?
E herhalde benim gibi manken bir girl bulmuşsunuz. Çabuk işinizin başına.
Tamam tamam halledeceğiz.
Tüm hünerlerinizi gösterin. Özellikle o Gen Z ekibi denen fareleri bu olimpiyatlarda tarihe gömeceğiz. Ay görüyor musunuz ne kadar da inanarak boş konuştu. <laughs> Orasını göreceğiz Gen Z ekibi.
Buse bu tarafa bak.
Yanlış bir portre seçimi olmuş. Bastı bacaklı birinden konu mankeni olmaz. Seni var ya mahvedeceğim. Nasıl poz vereyim? Değiştireyim mi?
Oluyor vallahi. Hadi Efekan.
Hepsi yağlı boyaya daldılar ama bu işin sırrı önce kara kalemle taslak çizmek.
Oğlum hızlı ol lan hadi.
Sen hareket etme, o iş bende.
Biz hepsini tek tek eleyeceğiz.
Çünkü biz olimpiyatların en genç yarışmacılarıyız. Efekankalar.
Velet kankalar!
Hı?
Ne yaptın?
Aa, resim gitti. Ne yapacağız?
İyi çiziyorsun değil mi?
Güzel güzel.
Bunu gerçek bir ressama bırak.
Kanka biraz burnunu küçült. An itibariyle süreler bitti. Herkes sıra sıra tablolarını göstersin.
Hocam açıyorum.
Ay heyecanlandım şu Hadi hadi aç.
Çok beğeneceksin.
Aç, evet aç.
Açtım.
Oo.
Berkcan bu ne?
Ne var ya, gayet güzel. Aynı sen işte.
Ayrıca bu elimdeki ne?
Sanat eserini tam olarak yetiştiremedim. Normalde borcama senin klasik yağsız salatanı da ekleyecektim.
Hmm.
Ben böyle miyim?
Yani.
Tek kelime daha ederseniz bütün boyaları üstünüze dökerim. Asıl bu ne? Resmen tıknaz ve bastı bacağa benzemişim. <laughs> Ay tatlım zaten öylesin, benzemek ne kelime.
Abla burnunu mu yaptırsan? <laughs> O değil de bizimkinin kafası bile yok.
Taslakta fazla zaman kaybettik.
Süreniz yetseydi gayet başarılı olacakmış.
Şimdi de benim şaheserimle tanışın.
O yetenekli bir sanatçı.
Üç yaşından beri annem beni resim kursuna gönderiyor.
Harika bir çizim tekniği. Kusursuz renklendirme. Aferin sana küçük kız. Ve ilk turumuzun kazananı Efe Kankalar. Benden Efe Kanlara beş puan.
Oley! Onları da mahvedeceğiz.
Onları da mahvedeceğiz.
Bu ilk ve son kazanmaları.
Tamam gençler, toparlanmamız lazım. altı yaşındaki veletlere de kaybedecek değiliz.
Ben geçen hafta yedi yaşına girdim.
Umarım bir sonraki yarış bize göredir.
Diğer oyun ne acaba?
Bu ben olamam ya, bu ben olamam.
Puanlandırmayı teknik açıdan yapmak zorundaydım. Bu yüzden onlara puan verdim. Fakat elinizdeki eser bir şaheser.
Hocam dalga mı geçiyorsunuz?
Arkadaşınıza mutlaka söyleyin. Resmi asla bırakmasın. Geleceğin Picasso'su doğuyor. Geleceğin Picasso'su.
<laughs> Yani öznesi benim, <laughs> tabii ki güzel olacak.
İkinci etap, bilgi yarışması.
Bir sonraki yarış tam bize göredir mi demiştin?
En fazla ne kadar kötü olabilir ki?
Fizik hocasının gelmesinden daha kötü olamaz. Sizi duyabiliyorum.
Biz de buradayız ekip. Sizi desteklemeye geldik. Aptal şakşakçılar.
Olimpiyatlarımızın ikinci turuyla karşınızdayım ve şu anda soracağım her bir soru bir puan değerinde.
Stres yaptım ya.
Kazanacağız net. Önünüzdeki butonlara tıklayarak cevap hakkınızı kullanabilirsiniz.
Biz kazanacağız.
Gördüğünüz bu devre elemanının adı nedir? Uşuk. Hayır. Ampul. İlk sorumuzu F şubesi bildi. İkinciye geçiyoruz. Bu hangi devre elemanıdır?
Saç teli.
Hayır. Elektrik kablosu. Doğru. F şubesi tekrar bildi. Üçüncü soruya geçtik.
Ve bu hangi devre elemanıdır?
Ne bileyim ben ya bunları. Tabii ki powerbank.
Hayır. Pil. Bir puan Buse ve ekibine gitti.
Bildik. İşte bu kadar.
Sıradaki devre elemanının adı nedir?
Dü düğme.
Hayır. Ne olabilir ki? Anahtar. Puan yine F şubesine gitti. Bu hangi devre elemanıdır?
Pil yatağı.
Şaşırtıcı bir şekilde Gen Z ekibi bildi. Yes!
Yes! Oley be! Oley!
Bunu nasıl bildin?
Konu uyumak olunca uykuyla ilgili her şeyi bilirim.
Peki bunun adı ne?
Hadi ya.
Uyuyor mu? Evet, doğru duy. Bir puan da Efekan ve arkadaşlarına gitti.
Oh, bana bildik.
<laughs> Bildik, bildik be! Böylelikle F şubesi tam üç puan, diğer takımlar ise birer puan kazandı. Yani F şubesi yarışmaya ayrıcalıklı başladı.
Gerçekten şaka gibi. Orada ben olmalıydım. F şubesi bile önümüze geçmiş durumda.
Yalnız ben iki yıl boyunca meslek lisesinde elektrik okudum.
Sanırım sözünü geri almalısın Berra'cığım. Asla. Sudenaz yerine ben yarışmalıydım. Şansına küs tatlım. Sahne ışığı sadece bende var.
Tabii ki hiçbir şey böyle bitmedi. Şimdi buradaki asıl yarışmamıza başlıyoruz. Ekibinizden sadece bir kişi şu anda masada kalacak ve bu gördüğünüz devreyi tek başına tamamlamaya çalışacak.
Devre mi? O nasıl olacak ya?
Üstelik süreniz sadece beş dakikayla kısıtlı. Ampul yakan her bir takım beş puan kazanacak. Ben hallederim. Sana güveniyoruz.
Yapabilir misin abi?
O iş bende. Abimi izleyin.
Babam ampulden çok anlar. Hatta ben bir keresinde evin ampulünü değiştirdim. Bana bırakın.
Öyle diyorsan.
Sen öyle diyorsan.
Gençler, ben hallederim.
Emin misin?
Yapabilir misin?
Bir şekilde yapacağım. Karar verildiğine göre süreniz başladı.
Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu
Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu
Hadi hadi.
Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir.
Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir. Bu ne la? Ben nasıl yapacağım?
Son üç dakika. Hadi hızlanmalıyım.
Biz Gen Z ekibiyiz. Başarabilirsin. Güvenmeli miyiz?
Taktım. Sana inanıyoruz kardeşim. Sen yaparsın. Şş, odaklanamıyorum. Hadi. Ve bitti, bitti. Eller havaya. Göster bakalım. F şubesine beş puan. Hiç fena değil. beş puan. beş puan.
Ne? Bu bilimsel olarak imkansız.
Magic.
Sıra sende.
Umarım olur.
Yes!
Kazandık mı?
beş puan Gen Z ekibine. Yes! Şaşırtıcı bir şekilde herkes beşer puan kazandı. Sizleri sıradaki yarışmaya uğurluyorum. Üçüncü etap, okçuluk. Şimdiki yarışmamız ise okçuluk. Takımlardan herkes birer kere hedefe atış yapacak ve en iyi atışı yapan takım beş puanın sahibi olacak. En kötü atışı yapan takımsa tamamen yarışmadan elenecek. Elenmek mi? Aynen öyle. Bu etaptan itibaren elenmeye başlıyorsunuz.
Merak etmeyin, o iş bende.
E, emin misin?
Herhalde. Sudenaz, arkandayız. Go girl! İyi de biz daha çocuğuz. Okçuluk yarışması ne alaka?
Olimpiyatlar her zaman zorlar.
Hocam başlatın gitsin.
Başladı mı? İzleyin.
Oha oha! Sudenaz sen ne yaptın?
Her zamanki gibi slayledim. Tamam Sudenaz, ben de arkandayım. Sonuçta işin ucunda kupa ve söz notu da var.
Yalnız yarışma başlamamıştı. Bu yüzden bu atış geçersiz.
Al işte.
Umarım şansa atmamışsındır.
Şans mı? Saçmalama. Eğer şimdi de tam ortadan atabilirsem ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Söz verin. Sözünüzü aldım. Atıyorum.
Sadece wow. Net kazandık. Duydunuz mu diğerleri?
Orasını göreceğiz. Üf!
Yarışma hala başlamadı. Bu yüzden bu da geçersizdi.
Ay, önemli değil. Yine atarım.
Herkes hazırsa yarışmayı başlatıyorum. İlk yarışmacılar birer adım öne. Hazırsanız.
Hocam.
Ya olmadı ya. Oğlum düzgün at ya.
Allah kahretsin. Hadi hadi. Atıyorum. Ne? Bir dakika bir dakika. Hile yaptı, gördüm.
<laughs> Neyse ki hiçbir şey ispatlayamazsınız. İspatın var mı?
Hocam kamera falan yok mu burada? Var ama tüh. Kabloları kopmuş. Her şey kılıfına uydurmuşlar.
Nasıl oldu bu ya? Kesin bir terslik var.
Kem gözlülerin nazarı değdi.
Madem ispatınız yok, ikinci tura geçiyoruz. Atışlar başlasın. İzleyin. Kimlerle uğraşıyoruz? İyi izleyin. Oo. <laughs>
Yaparsınız.
Ah be. Ya ne olur kaybetmeyelim, ne olur kaybetmeyelim. Ve son turumuz. Atışlar başlasın.
Gerçekten yeter. Öğretmenim ya biz çok küçüğüz, haksızlık. O yüzden birazcık yakından atabilir miyim?
Geç bakalım yakına.
Teşekkür ederim.
Of ya!
Kaybettik mi? Ya senin yüzünden.
Sen de atamadın be sümüklü çocuk.
Hepinizin yüzünden bir kere. Sakin olun bücürler, sizin önünüzde çok uzun zamanlar var. Yani ileriki senelerde illaki olimpiyatlara denk gelirsiniz. Efe kankalar elendi. Alın şu şekerleri, uzayın hadi.
Olimpiyatların kârı. <laughs>
Benim atmama gerek yok. Zaten abim tam ortadan vurdu.
Yapabilirim, yapabilirim.
Daha yayı bile geremiyorsun. Ne oldu, kol kaslarınız yeterince gelişmedi mi Gen Z takımı? Bir dakika, bir dakika. Belki kaslarımız senin kadar gelişmemiş olabilir ama beyin kasımız gelişmiş. İtiraz ediyorum.
Ne itiraz ediyorsun? İsmini bile hatırlamadığım zavallı.
Rüzgar Fabrikova hepimizden büyük. Yani elenen veletler de herkesten küçüktü.
Bize mi dedi onu?
Ama onlar Gen Z Koleji'nde okuyor. Sen hem bu okulda değilsin hem de üniversiteye gidiyorsun. Yani Gen Z olimpiyatlarında mantıken yer alamazsın.
Bu çok mantıklı. Hocam ben de itiraz ediyorum. Ayrıca dediğim gibi hile de yapmıştı. Ve bu okuldan olmadığı için bu yarışmalara asla katılamaz. Ne? Hayır.
Kurul toplantısı yapıyoruz. Ara verilmiştir. Rüzgar Fabrikova'nın yarışmaya hileyle katıldığına dair bir bilgi var. Ayrıca yarışmalarda da genel olarak hile yapmış.
Bu çocuk Buse'nin abisi. Ne işi var yarışmada?
Bizim okulda değil miydi? Sistemde kaydı var gözüküyor.
Demek ki sisteme sızmışlar. Elensin.
Elensin. Kurul kararıyla Fabrikovalar elenmiştir.
Elendik mi?
Al işte.
Ay kıyamam. Ne kadar üzüldüm. Onu hile yapmadan önce düşünecektiniz. Gen Z ekibi. Sizden nefret ediyorum. Sizden nefret ediyorum. Bir şey mi vızıldıyor?
Karnımın gurultusu olabilir.
Daha çok cırcır böceği sesi gibi ama bilemedim. <laughs>
Sizi var ya.
Tamam gel Buse. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Tamam.
Dikkat edin, çok yemeyin. Hazımsızlık yapar. <laughs>
Abi abla beni de bekleyin.
Bu durumda F şubesinin atışları her ne kadar berbat olsa da geriye kalan tek takım olduğu için final turunda Gen Z takımı ve F şubesi yarışacak. Son turda bittiniz.
Yes! Sonraki tura geçtik. Hepinizi çok seviyorum. Söz notlarımıza artı on puan gelmesine sadece son bir yarış kaldı. Yapabilirsiniz.
Tamam kızım, şov yapma. Sıradaki yarışma gelsin. Dördüncü etap Survivor.
Ve şimdi Gen Z Olimpiyatlarının son yarışmasıyla karşınızdayız. Üstelik harika seyircimiz de bizlerle.
Beğen, videoyu beğen, seyirci, like tuşuna bas.
Ekran başındakiler size diyorlar.
Evet, videoyu beğen, beğen, dinle, videoyu beğen.
Tamam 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 yeter. Şimdi oyun zamanı. Son etapta Gen Z ekibi ve F şubesi kıyasıya bir mücadele verecek. Bu etapta parkurun ilk yarısını birinci yarışmacı, ikinci yarısını ikinci yarışmacı ve parkur bittikten sonra diğer parkuru ise üçüncü yarışmacı tamamlayacak. Labirentte ise tam üç tane top sakladık ve bu üç toptan en az ikisini bulup kuleye çıkan yarışmacı oyunun kazananı olacak. Doğal olarak da kuleye ilk çıkan kişinin takımı kazanmış olacak ve kupanın sahibi olacak.
Bunu nasıl yapacağız ya?
Heyecan yaptım ya. Gençler, gelin kısa bir ekip toplantısı. Şimdi en hızlımız muhtemelen benim ve yarışmaya çok hızlı başlamamız için ilk etabı ben yapmalıyım.
Ay, bu arada ben de labirentle falan hiç uğraşamam. Zaten yer yön kavramım da yok.
Ben de kapalı alanlardan korkuyorum ya.
Tamam o zaman labirent işi Berkcan'da.
Ne? Korkuyorum dedim.
E tamam işte, korku neyi getirir? Adrenalini. Olabildiğince kork ki o topları en hızlı şekilde bul.
Oha! Hiç bu açıdan düşünmemiştim.
Eğer takımlar hazırsa herkes yerlerine geçsin. üç, iki, bir. Ebubekir önde başladı. Demir de hızlı gidiyor. Ebubekir engelli denge tahtasına girdi. Demir de şu anda onu takip ediyor. Ebubekir koş koş koş. Ebubekir ikincisine girdi. Demir hemen arkasında.
Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir. Hadi, hadi gel.
Ebubekir boruyu tamamladı ve Sudenaz başladı. Sudenaz koş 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 koş, öndeyiz. Sudenaz ihlal yaptı. Kızım geri git geri git.
Hadi geri dön, hadi.
Lastiklerin içinden geçeceksin. Samet, Samet Sudenaz'ı yakaladı. Samet, Samet önde gidiyor. Sudenaz geride kaldı. Gerçekten mi? O kadar önde bitirmiştim. Koş Samet koş. Yapabilirsin.
Ay. Abi bu ne ya? Dağa mı çıkıyoruz belli değil.
Hadi öndesin. Devam et, devam et.
S, U, D, Sudenaz. S, U, D, Sudenaz.
İyi hadi destek vereyim. S, U, D, Sudenaz.
Sudenaz tıngır mıngır giderken Samet bitiriyor. Samet bitiriyor ve Samet bitirdi.
Bitirdim.
Ve Tufan labirente başladı. Sudenaz da gidiyor.
Hadi Sudenaz hadi.
Koş koş. Kızım hadi artık. Berkcan da şu an labirente başladı.
Allah. Berkcan yaparsın, yaparsın.
Unutmayın, labirentte saklanan üç kırmızı toptan en az ikisini bulan kupanın sahibi olur.
Buldum.
Tufan ilk topu aldı.
Seri olmam lazım. Oha! Kapı varmış lan. Buldum lan. İlk topu buldum.
Berkcan da buldu. Sırada son bir kırmızı top kaldı. Topu ilk bulup kuleye çıkan yarışmayı kazanacak.
Cebime koyayım. Nerede bu ya? Ne?
Bir şey mi arıyordun Berkcan?
Senin ne işin var?
Sizi mahvedeceğimi söylemiştim. Bu yarışı biz kazanamadıysak siz de kazanamayacaksınız.
Ver şunu bana.
Hayır.
Korkan tekisin. Bunu benden alabileceğini mi sandın?
Verin şunu ya.
Labirente birileri girdi. Kural ihlali var ama kimin umrunda? Devam edin, daha eğlenceli oluyor.
Neredesiniz? Verin şu topu. Aa!
Ne oluyor?
Aa!
Berkcan, başarabilirsin kardeşim.
Sana güveniyoruz, hadi. En zor zamanda en büyük destekçimiz oldun. Biz senin hep arkandayız.
Hadi Berkcan, hadi.
Kendine gel oğlum. Kendine gel. Başarabilirsin. Neredesiniz?
Bunu mu arıyordun? Yakala Buse.
Ver onu bana.
Yakalarsanız alırsınız. Kaptım topu, kaptım. Woo! Aldım aldım. İki top da benim. Yes be yes.
Oley, kazandık.
Oley!
Ve böylelikle olimpiyatların kazananı Gen Z ekibi oldu. Lan al işte ya. Al işte.
Hayır.
Tamam, sessiz ol artık. Yine hile yaptığımızı görürlerse okuldan atarısın. Buradan çıkıyoruz.
Haklısın. Kaçalım ama onlardan intikamımızı alacağız.
Böylelikle takım kupasının kazananı Gen Z ekibi oldu. Bu da kupanız.
Bu kupa hepimizin.
Yalnız efsane görünmüyor mu?
Harika bir ekip olduğumuzu herkese kanıtladık.
Biz birlikteyken her şeyi başarırız.
Ay, som altın kısımları gerçekten havalı duruyormuş. Yani gümüş kısımlarına çok bir şey diyemeyeceğim ama çok fazla dokunmayın, tamam mı, kararır. Ayrıca o bastı bacak buseleri nasıl yendik ama el birliğiyle.
Hayret, hepimizin başarısı olduğunu kabul etti.
Seni hariç mi tutmalıydım Berra'cığım?
İyi tatiller.
İyi tatiller.
Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede uğraşıp Gen Z Takım Kupası'nı kazanmayı başardık. O yüzden şu anda bizi seven herkes videoyu mutlaka beğensin arkadaşlar. Yani gerçekten seviyorsanız bence kesinlikle videoyu beğenirsiniz. Ayrıca kanalda abone olursunuz diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi gidelim.
İyi tatiller.
Görüşürüz.
Takım kupasının laneti. Okulun gizemini ortaya çıkaracağım.